Sevgili astroloji severler, yirmi altı Şubat iki bin on yedide Balık burcunun sekizinci derecesinde bir güneş tutulması meydana gelecek. Oldukça hoş etkiler altında meydana geliyor. Özellikle tetikleyen sabit yıldız çok anlamlı ama aynı zamanda sert açılarda içeriyor. Şimdi size bu güneş tutulmasından ve hangi burca nasıl yararlı olacağından, nelere dikkat etmeniz gerektiğinden bahsedeceğim ve nasıl önlem alabileceğinizi de anlatacağım. Güneş tutulmasını eğer çok iyi değerlendirirseniz hepiniz için son derece faydalı. Tutulmanın haritası burada. Tutulma sırasında çok küçük bir derece kadar Aslan Burcu yükseliyor görüyoruz ama oldukça geniş bir alanda da Başak Burcu'nun etkisini görüyoruz. Tam karşısında adalet ve ilişkiler, yakın ilişkiler alanında da tutulma meydana geliyor. Tutulma Güneş ve Ay'ın aynı derecede aynı noktaya gelmesi demek. Neptün kavuşumu beş derecelik orbla tutulmayı etkiliyor. Yani bir dileğimizi gerçekleştirmeye hazırlanıyor Neptün. Aynı zamanda hazırlıklı olmayanlar için hayal kırıklığı anlamına geliyor. Ve Merkür Güney Ay düğümü kavuşumu da yine beş derecelik bir orbla, özellikle Güney Ay düğümü beş derecelik bir orbla, yani astroloji, astrolojik sınırlar içinde kabul edilebilir ve geçerli ve etkili olduğunu düşündüğümüz bir orbla yine tutulmaya eşlik ediyor. Güney Ay düğümünden aslında bir miktar çekiniyoruz. Biraz Satürn karakterinde engelleyici ve negatif etkileri var. Biraz da gerilettiği için ilerlemeye ve modern olmaya, konforlu olmaya mani olduğu için de çekiniyoruz. Bazı olumsuz etkileri olduğunu da biliyoruz. Bizim hayattaki amacımız Güney Ay düğümünün bizi çektiği yöne doğru gitmek değil, tam tersi yöne doğru gitmek. Dolayısıyla güneş tutulmasının bize sağlayacağı yenilikleri doğru değerlendirmek için tam karşıdaki Başak Burcu'ndaki Kuzey Ay düğümüne doğru ilerlememizde yarar var. Bunun dışında hiç başka bir açı taşımıyor güneş tutulması. Fakat aynı gün yirmi bir derece Koç burcundaki Mars'la yirmi iki derece yine Koç burcundaki Uranüs'ün bir kavuşumunu görüyoruz. bir derecelik orbla. Her iki planet de tek başına çok tehlikeli ve bir araya geldikleri zaman tehlikeleri bir miktar daha artıyor. Patlama riski, doğal afet riski, kazaların artışı, yaralanmaların artışı, çok sayıda insanın yaralanması gibi terör saldırıları gibi etkilerini görebiliyoruz maalesef. Bu e, Kavuşum tamamen güneş tutulmasından bağımsız. Ama yine de dikkatli olmamız gerekiyor. Neden? Tam karşısında Jüpiter var. Jüpiter'le bu kavuşum arasında bir karşıt açı var. Bu da yetmezmiş gibi özellikle Mars'la Plüton arasında bir de kare açı var. Bu bahsettiğim açıların hepsi oldukça sert. Astrolojide e, hep dikkatli olmamız gerektiğini çağrıştıran açılar. Burada yine Satürn e, olumlu bir açıyla hem Uranüs'e hem Jüpiter'e destek veriyor ama yine orb dört derece. Kabul edilebilir sınırlar içinde etkili ama etkisi gitgide az görünüyor. Güneş tutulmasından yararlanmak için yapmamız gereken şey Güneş ve Ay'ı olan biten her şeyden bağımsız değerlendirmek, onun karakterine uygun hareket etmek ve aynı zamanda Kuzey Ay düğümü karakterine uygun hareket etmek. Uranüs ve e, Mars arasındaki kavuşum açısı için de dikkatli olmak, önlem almak. Peki hangi burç nelere dikkat etmeli, nasıl önlem almalı? İzninizle şimdi bundan bahsedeceğim. Sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, güneş tutulması sizi yeni bir ruhsal gelişim tekniğiyle tanıştıracak. Bu anlamda çok kıymetli, çok değerli. Bu teknikle bir an önce tanışmaya gayret edin. E, aklınızda hiçbir şey yoksa meditasyon öğrenin, şambala öğrenin, dileklerinizi gerçekleştirmenin bir yolunu keşfedin. Ama güney ay düğümüne de çok dikkat edin. Çünkü yanlış bir gurunun peşinden gidebilirsiniz, yanlış inanışlara kapılabilirsiniz. Dikkatle incelemenizde yarar var. Görünüşünüzde çok büyük değişiklikler yapma yoluna gitmeyin. Özellikle güneş tutulmasının sizi etkileyeceği artı eksi on beş gün boyunca büyük değişiklikler aynı zamanda patlayıcı, yanıcı maddelerden uzak durmanızı öneriyorum. Ruhsal gelişim teknikleri ve yeni inanışlar ruh sağlığınızı korumak için iyi. Bunu unutmayın ve tutulmanın keyfini çıkarın. Sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, yeni dostlar güneş tutulması sayesinde yaşamınıza girecek ve inançlarınız değişecek. Hayatı daha geniş bir pencereden algılıyor olacaksınız. Yeni arkadaşlarınızın içinde hepsi melek değil. Kimileri de zararlı, hatta kimileri sizi geriletebilir. Güney ay düğümünün etkisiyle sizi biraz daha geçmişe doğru çekebilir ve farkında olmadan kendi kendinizi sabote edebilirsiniz. Buna dikkat edin. Yeni arkadaşlarınızın yaşamına girmesine elbette izin verin ama temkini elden bırakmayın.
Sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, kariyerinizle ilgili büyük ve önemli bir dileğiniz güneş tutulması sayesinde gerçekleşebilir. Yenilikleri severek kabul edin. Teklif edilen her görev sizin için harika değil. Kimisi zaten bildiğiniz, kimisi bir zamanlar yaptığınız şeyler. Bu anlamda sizi geliştirecek de değil. Giderek sıradan bir işi kabul ederseniz oldukça sıkılacaksınız, gerilediğinizi fark edeceksiniz ve dostlarınızdan zarar da görebileceksiniz. Özellikle Uranüs-Mars kavuşumu bunu çağrıştırıyor. Bu nedenle yaratıcılık içermeyen ve sezgilerinizin aman dikkat et dediği şeyleri çok önemseyin, temkinli olun. İçinize sinen gerçekten çok istediğiniz bir görevi sevgiyle kabul edin sevgili ikizler. Sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, tutulma sayesinde daha çok tanınabilirsiniz ya da kent dışına taşınabilirsiniz ya da bir ticaret ya da eğitim almaya başlayabilirsiniz. Birçok olasılığınız var. İyi değerlendirmeniz gereken bir tutulma. Çünkü tamamen size yararlı bir burçta, Balık burcunda gerçekleşiyor. Ancak taşınacağınız kent şimdikinden daha küçükse, daha tutucuysa, İçinize çok da sinmiyorsa, daha azına razı olarak oraya gitmeniz gerekiyorsa buna izin vermeyin. Kalbinizin sesini dinleyin. Eğer daha çoğuna ve daha iyisine gidecekseniz ancak bu koşulda kabul edin. Kariyerinizle ilgili ani değişiklikler yaşayabilirsiniz. Beklenmedik olaylara üzülmek yerine sevgili yengeçler mutlaka bir B planınız olsun. Kurtuluşunuz ancak B planıyla mümkün olacak. Sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, kredi almak ya da piyango kazanmak gibi ek gelirler büyük bir hayalinizi gerçekleştirmenize yardım edecek tutulma sayesinde. Güneş tutulması sırasında yapmamanız gereken bir tek şey var. Büyük bir risk almayın. Risksiz yatırımları, fazla risk almayacağınız işleri tercih edin. Seyahatlerde kent değişikliği planlarında dikkatli olun. Uranüs'le Mars arasındaki kavuşum maalesef büyük bir patlama riskini haber veriyor. Hayatınızın yolunda gidebilmesi için biraz dikkat yeterli olacak. Çok da direkt etkileneceğiniz bir tutulma değil. Sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, evlenebilir ya da ortaklık kurabilirsiniz. Yakınlarınızla ilgili yenilikler size heyecan verebilir. Bu anlamda tutulmanın etkisini ciddi şekilde hissedeceksiniz. Ama imzaladığınız her şey sizi bir miktar geriye de götürebilir. Dikkatli olun. İmza ile ilgili işlerinizi mümkünse bir süre erteleyin. Merkür'ün bir açısı var, Güney Ay düğümüyle kavuşum açısı var. Onun ortadan çıkmasını beklemenizde fayda var. Çünkü tutulma etkisini bir hayli uzun sürdürecek bol bol zamanınız var. Ani şekilde büyük paralar harcamanız gerekecek. Mars-Uranüs kavuşumu size harcama getiriyor. Bu anlamda ihtiyatlı olmanızda yarar var. Çünkü daha sonra o paralara ihtiyacınız olacak.
Sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, iş yaşamınızda büyük bir yenilik söz konusu. Tutulma size yepyeni gıcır gıcır bir iş getirecek. Söz vermeden önce iyi düşünün. Uzun vadeli plan yapsam mı yapmasam mı diye iyi karar verin. Eşinizin karşı çıkacağı eylemleri hemen onaylamadan önce uzlaşma ortamı yaratmalısınız. Eşinizle aranızda çıkabilecek gerginlikler alacağınız işlere de engel olabilir. Ortamı sakinleştirin, yatıştırın. Ondan sonra ne istiyorsanız onu gerçekleştirebilirsiniz. Sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, yeni bir aşk veya proje hayat sevinci yaratacak. Balık burcunda gerçekleşen güneş tutulması size bir aşk ya da yeni bir proje getiriyor. Eğer ilkokul aşkınıza rastladıysanız, eğer geçmişte tanıdığınız bir insana rastladıysanız biraz dikkatli olun. Umduğunuzu bulamayabilirsiniz. Yepyeni bir insansa karşınıza çıkan, onu değerlendirmekte fayda var sevgili akrepler. İş alanınızda öfke patlamaları yaşanabilecek durumlar oluşuyor. Ortasında kalmamaya özen gösterin. Sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, yeni bir mülk alabilirsiniz, yeni bir yuva kurabilirsiniz. Bunlar size güneş tutulmasının hediyeleri. Ancak eğer eski semtinize geri dönüyorsanız, eğer eski eşinize geri dönüyorsanız ya da eskiden bulunduğunuz kente daha düşük konumdaki, daha konforsuz konumdaki bir yapılanmaya geri dönüyorsanız hata yapıyor olabilirsiniz. Partnerinizle aranızda çok ciddi tartışmalar gelişebilir. Bunu körükleyen, kışkırtan kişi olmayın sevgili yaylar. Onun dışında daha iyi konumdaki bir duruma geçiş yapıyorsanız da yeniliği severek kabul edin. Sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, yeni bir çevreye katılıyorsunuz, iyi insanlar tanıyorsunuz. Eskiden tanıdığınız kişiler tekrar karşınıza çıkabilir. Onlara karşı tabii tanıdığınız için direkt güven duyabilirsiniz. Küçük bir ön yargı geliştirebilirsiniz. İyi niyetiniz sizi çok ama çok geriletebilir. İlerici tutumunuzdan vazgeçmeyin. Yeni insanlar, yenilikçi insanlar size daha uygun olacaklar ve bu dönemde güneş tutulmasının etkisiyle ev kazaları oluşabilir. Ev kazalarına karşı da temkinli olun. Küçük risklerden dahi uzak durun sevgili oğlaklar. Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, güneş tutulması size hiç beklemediğiniz yeni bir geliri getirecek. Ve bu gelir sayesinde özgüveniniz de yükselecek. Eğer bu gelir sizin şimdiye kadar elde ettiklerinizin daha azıysa, eğer bir şekilde daha azına razı oluyorsanız, Tutulmayı iyi değerlendiremediniz demektir. Özgüveniniz azalıyorsa kesinlikle yanlış yapıyorsunuz bir yerde demektir. Bunlara dikkat ederek ilerlemenizde fayda var sevgili kovalar. Yakın çevrenizden, kardeşlerinizle ya da yakın akrabalarınızla veya medya çalışmalarınızla çeşitli krizler yaşanabilir. Dikkatli olun ve ani öfke patlamalarından kendinizi koruyun. Size saldırılmasına müsaade etmeyin. Sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, burcunuzda hayallerinizi gerçekleştirecek harika bir güneş tutulması gerçekleşecek. Ancak yine de dikkatli olmanız gereken birkaç konu var. Görünüşünüz, yaşam kaliteniz, hayatınız, hayat standartlarınız değişecek. Daha az konfora, daha az şık olana razı oluyorsanız siz de tutulmayı iyi değerlendiremeyenlerden sayılabilirsiniz. Ama daha iyisine, daha yenisine doğru yol alıyorsanız bütün bunlar sizin açınızdan çok daha iyi bir gelecek getirecek. Mali kayıplara uğrayabilirsiniz. Çok aşırı şekilde öfkelenebilirsiniz. Çünkü para alanınızda Uranüs'le Mars'ın bir kavuşumu olacak. Birçok insan için olumsuzluk demek. Sizin için de mali kayıplar anlamına geliyor. Kandırılmadığınıza emin olduğunuz adımlar atın sevgili balıklar. Ve paranızın özellikle tutulma boyunca sizde kalmasına büyük harcama yapmamaya özen gösterin. Sevgili astroloji severler, videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda buluşmak dileğimle. Hoşça kalın.